Merhaba arkadaşlar, yeni bir modem kurulum videosuyla karşınızdayız. Modemimiz TP-Link'e ait, Türk Telekom'un sağladığı TP-Link'e ait AC120 serili modele ait bir modem. Şuradan da yine detay bilgisini görebiliriz. Şimdi birlikte modem kurulumuna geçelim. Yine modem arayüzüne bağlanmamız gerekiyor. Modem arayüzüne standart modem IP'miz 192.168.1.1. Bununla bağlanıyoruz. TP-Link'lerde standart 192.168.1.1. Bunu kendimiz özel olarak değiştirmediğimiz sürece. Arayüzümüze girdiğimizde bizi kullanıcı adı ve şifre sayfası karşılıyor. Kullanıcı adı diyebilirim ki tüm modemlerde admindir. Şifre değişkenlik gösterebilir. Türk Telekom'a ait modemlerde şifre Türk Telekom. Küçük harflerle Türk Telekom. Oturum aç dediğimizde bize evet modem şifresini girdik ve bize yine şifre değişikliği yapmak istiyor musunuz diye soruyor. Genelde bunu direkt geçelim ve modem kurulum arayüz sayfamız karşımıza geldi. Burada bir menü mevcut. Burada modem kurulumunda kısaca hızlı bir şekilde kolay menü adımından kolay kurulum, yeni modemlerde standart bu vardır. Kolay kurulum adımından ilerlediğimizde, ileri dediğimizde bizi burada bir tane kullanıcı adı şifre bilgisi isteyecek. Buraya yine kullanıcı adı ve şifremizi yazıyoruz. Bu şifreyi nereden elde ediyoruz? İnternet aldığımız firmadan, işletmeciden, çağrı merkezini arayıp temin edebiliriz. Kullanıcı adı şifremi istiyorum diyerek temin ettiğimiz kullanıcı adı şifresini nartteknik@ttnet, akabinde şifremizi bu alana yazıyoruz. Daha sonra ilerle. İlerlediğimizde de yine bizi bir kablosuz ağ kurulum alanına yönlendiriyor. Burada dilersek buraya kablosuz ağ adımızı değiştirebiliriz. Burada standart olanı değiştirip kendi istediğimiz bir kablosuz ağ adı oluşturabiliriz. Yine buraya da herhangi bir şifre, dilediğimiz bir şifreyi yazabiliriz. Burada kablosuz ağ şifresi oluştururken size önerim, içerisinde büyük harf, küçük harf ve rakam barındırmakla birlikte karakter, en azından bir tane karakter koymanız güvenliği artıracaktır. Malum bazı uygulamalarla bu şifreler kırılabiliyor. Kırılmasını engelleyecektir.
Aynı şekilde ilerlediğimizde burada kablosuz bilgilerimiz ve modem kurulumuz şu an tamamlanıyor. Başarılı. Modemimiz, kurulumumuz tamamlandı arkadaşlar. Başarılı bir şekilde. Burada dilersek sadece kablosuz ağını değiştirmek istersek modem kurulumundan ziyade sadece kablosuz ağ bilgilerini değiştirmek istiyoruz. Burada bitir deyip sonlandırdık sonra yine bize ana sayfada kolay kurulumda kablosuz ağ adı. Burada iki tane alternatif çıkıyor. Bundan da bahsedeyim size. 2.4 GHz. Bu daha uzak mesafelerde daha güçlü çekim sunacaktır arkadaşlar. 5 GHz ise aynı odada veya modeme yakın noktalarda kullandığımızda 5 GHz'i kullanmamız daha hızlı bağlantımızı sağlayacaktır. Ama uzak odalarda 5 GHz iyi çekmeyecektir. Bunun da bilgisini vereyim. Buradan dediğimiz gibi 4 GHz için veya 5 GHz için kablosuz ağ adını, şifresini dilediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada da yine standart modem arayüzüne IP ile bağlanıp kolay kurulum içerisinde, kolay kuruluma gitmeden menü içerisinde kablosuz bilgilerimize erişip hiç modemimizi resetlemeden direkt kablosuz ağ bilgilerimizi güncelleyebiliriz. Umarım faydalı bir video olur. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar.